Herkese merhabalar. Ben Can. Bu benim ilk ve muhtemelen en berbat videom olacak. Merhaba YouTube demek için ben de bu mecraya artık giriyorum. Bir maceraya başlıyorum. İstanbul'da kurumsal hayatı bırakıp Antalya'ya yerleşiyorum. Ve bu macerada sizleri de yanımda götürmek istiyorum. Evet, şimdi şirkete gidiyorum ve şahsi eşyalarımı toplayıp birazdan son kez şirketten çıkıp yeni hayata doğru eve gideceğim. Daha eşimin de haberi yok. Onunla da paylaşmadım bu konuyu. Uzun zamandır Antalya'ya taşınmak istiyorduk. Bakalım nasıl olacak? Kısa bir araştırma yaptım Antalya ile ilgili. Ev bakmaya başladım. Bugün tarih 20 Mayıs 2024. Saat 16.12. Konum İstanbul Esenyurt. Trafikli bir ortamdayız. Bakalım yeni hayat bize neler getirecek? Yeni maceralar, yeni iş, yeni ev. Radikal bir kararla ben, eşim ve kızım Antalya'ya yerleşiyoruz. Orayla ilgili çok planlarım var. Onları tek tek gerçekleştireceğiz. Bakalım. Şimdi şirkete geçelim. Nasıl anlar yaşayacağım bilmiyorum. Duygusal mı olacak? Üstümden yük mü kalkacak? Bunların hepsini paylaşacağım sizinle. Benim yorgun, güzel masam. Buraya veda ediyoruz artık. Nispeten toparlandım. Evet. Yeni bir başlangıç. Birazdan bu kapıdan çıkarak başlayacak. Yeni bir başlangıca bu kapıdan çıkarak başlayacağız. Devam edelim. Paşa, görüşürüz oğlum. Kendine iyi bak. Kaç bakayım. Kaç. Oynayacağım seninle sonra.
Görüşürüz. Hadi reklam da yapayım son kez. Oy, oy. Biraz nefes nefese kaldım. Biraz duygusal anlar yaşadım. Oh. Açıkçası bir senedir şu videonun hayalini kuruyordum. Diyordum ya, işi gücü bırak. Şu kemerimizi de takalım. İşi gücü bırak. Git Antalya'ya yerleş. Çünkü ben bir 3 sene kadar Antalya'da yaşadım. O gün bugünmüş be. 20 Mayıs. Buradan çıkmak da hep dert. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Çok fazla bu soruyu bu videoda sormuş olabilirim. Ama siz de beni maruz görün. Şu titreyen kızımın koltuğu. Siz de beni bu videoda maruz görün. Heyecanlıyım. Eşimin tepkisini yakalayabilirsem onu yakalayacağım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Onun da hiçbir şeyden haberi yok. Şimdi istikamet ev. Eve geçmeden birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Bu kanalda şimdi neler olacak? İzleyenler bu kanalı niye izleyecek? Hangi kitleye izleyecek? Ne için izleyecek?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok.
Biraz onlardan bahsedeyim. Bu kanalda kamp olacak. Bu kanalda karavan olacak. Bu kanalda balık olacak. Zıpkın olacak. Balıkçılık olacak. Gezi rehberi olacak. Yeni işlere atılacağız. Alım satım yapacağız. Pek çok şey olacak. Yani kısacası yeni bir macera dolu hayatı burada YouTube'da sizinle birlikte paylaşacağım. İlk videolar hep zordur derler. Gerçekten zormuş. İnsan böyle konuşmakta zorlanıyor. Boş bir kameraya, boş bir yere konuşuyorsun neticede. Bakalım zamanla bunları da aşacağız inşallah. Şimdi eve gitme vakti. Hadi bakalım.
Sana bir sürprizim var benim.
Ne sürprizi?
Ne olabilir?
Ne?
Tahmin et bakayım.
Yazdan mı gidiyoruz?
He, yazlığa gidiyoruz. <laughs> Yok, bir yere gidiyoruz ama nereye?
Antalya.
Nereye?
Antalya.
He.
Ne zaman?
Valla 1-1,5 aya taşınacağız.
Aa, taşınmaya.
He.
Allah Allah.
Ya.
Ne oldu?
Oldu bir şeyler işte.
Anlatsana.
<laughs> Biraz heyecan katayım ya, dur.
Ya anlat hadi, heyecanlandım.
Evet dostlar, uzun bir aradan sonra videoya tekrar giriş yapıyorum. Bugün 7 Haziran. Kamerada çok sallanıyor, elime alayım. Bugün 7 Haziran. Günlerden Cuma ve Antalya'dayız. Antalya'ya geldik eşimle beraber. Ev bakıyoruz 2 gündür. Çok yoğun bir tempodaydım. Bu arada neler oldu? Ben arabamı sattım. Fark edenleriniz olur belki. Araba da almadım, bu babamın arabası. Antalya'dayız. 2 gündür ev bakıyoruz burada. Şimdi Güzeloba, Lara taraflarına gidiyoruz. Bakalım, benim gönlümden geçen yerler oraları. Ev turunda görüşürüz.
Sadece şu komşu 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 komşu.
Ve çok sıkışık.
Komşu komşu komşu. Hadi gel gidelim. Kuralım komşu.
<laughs>
Now as I look around the room, and it makes me so depressed to see the gloom. There's not a soul out there, no one to hear my prayer.
Abi buraya ne sığacak ya?
Ay çok sıcak ya.
Bir yerden su almış sanki ya.
Bu ne, balkon mu? Nedir bu, oda mı?
Çok iç içe ya.
Tamam.
Hadi gel.
Movies on the end of the rainbow with a
Mutfak mıdır? Salon mudur?
Sen ne yapıyorsun acaba?
Nedir?
Evet, ben YouTube'a video çekiyorum.
Güzel aleyküm. Güzel aleyküm. Selam aleyküm. <laughs> Güzel aleyküm diyorum ben de.
Sen ne yapıyorsun orada esas?
Ben canlı yayındayım.
Aleykümselam. Siz nesiniz ya? İkiniz de kamera almışsınız.
Evet, daireler hakkında görüşlerinizi alalım hanımefendiler.
Hiç beğenmedim.
Şimdiye kadar hiçbir baktığımız daire, daha doğrusu bir tane beğendik.
Aynen.
O da limandaki daire. Onun dışında hiçbir daire
Yani gerçekten kendi fiyatına hak ederek o limandaki o evi sadece hak veriyorum.
Orayı da göstereceğim size. Oranın da videosu var.
Çünkü burasına baktın mı?
Nerede çektin sen?
25 istiyorlar ama evin halini gördün mü?
Hiç hiç. Berbat.
İçimsiz.
Ev bulmak zor.
Parası olan müteahhit olmuş.
Vallahi harbiden parası olan müteahhit olmuş ya.
Şimdi bunu yayınlamadan sonra müteahhitler bizi bulmasın.
<laughs> Ay ay izlenecek de müteahhitler gelecek beni bulacak.
Ya bura ne biliyor musun? Buranın kasaplar çok küçük.
Küçük bir de.
Bir şey yapmaya çalışıyorum bize.
Küçük bir de mahalle çok dar. Baksana. Hadi gidelim.
Arkadaşlar. Ev beğenmediniz mi demiş. Yok, evi beğenmedik. Çok biçimsiz yapmışlar.
Hiç güzel ev yok.
Hiç odaları kullanışlı değil.
Bir de üst kat ne kadar sıcak.
Üst kata iki tane oda koymuşlar. İki oda sayıyorlar ama orası benim dolabım kadar şu an yaşadığım
Oda gibi değil yani.
<laughs> Harbiden ha.
evde.
Bak bura
Kıyafet koyuyorum dolap olarak oraya yani.
Kandayısın çarşı.
Muratların eski oturduğu sokağa çok benziyor.
Evet, şu an arkadaşımın daireye bakıyoruz.
Bakayım. Şu binada oturuyorlardı ya onlar çok önceden galiba. Bakayım.
İstanbul'dan taşınıyoruz Antalya'ya.
Yok değil. Ama çok benziyor, böyle bir yerdeydi. Teyzeler. Yok kızım bura diyorum ya sana, Çingen Mahallesi buraya.
Bak sokaklarda zaten çingeneler oturuyor.
Şey taraf var ya hani Kaleiçi'nde bir park var oraya yakın mesela.
Atatürk Parkı mı?
Evet, oraya yakın bir şeyler iyi.
Ya şimdi buranın konumu güzel de. Abi yani ben böyle tarla başı gibi bir yerde oturmak istemiyorum ya.
Aynen, sen de gelirse oturursun teyzelerle, eline kahve, çay.
Ha, teyzelerle. Sana bir fal bakayım teyzem. Gel bakayım.
Fal bakar.
Hadi gel bakalım fal bak bana teyzeciğim.
Kesin o fal bak.
Ha. Gül satan teyzeler işte burada oturuyor.
O şey caddesine çıkıyormuş ya bu. Bu caddede zaten çok falcı var.
İşte diyorum ya sana kızım, burası Çingen Mahallesi.
Bu taraf öyle. Bu tarafı sol tarafı iyi. Ben oturdum ya orada.
Kemerimizi takalım.
Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows?
8 Haziran Pazar gününden herkese merhaba. Bugün kuzenle Murat abim,
Merhabalar.
Emre, bu da kuzen sayılmasa da, kuzen olmasa da kuzen sayılır. Şöyle nacizane bir botla Konyaaltı açıklarındayız. Şu ileride gördüğünüz Sıçan Adası.
Emre oltanı salsana.
Nerede burada?
Buraya
Balık yakalamaya çalışıyoruz. Yakalıyoruz da bizi tatmin etmiyor. Bugün şöyle bir olta aldık. Gaza gelip. Yani bilenler olacaktır. Paraya kıydık biraz. Bu arada benim ev bulma maceram hala devam ediyor. Antalya'da çok gariptir ki hiçbir şekilde ev yok. Daha doğrusu ev var. Abuk subuk rakamlar istiyorlar. Abuk subuk şartlar istiyorlar. Yok 4 ay peşin. Yok 3 depozito. Paranla rezil oluyorsun yani. Benim bütçem 25 bin lira civarında. Ama inanın 25 bin liraya içinde oturulmayacak evler. Böyle mutfakları berbat, zevksiz. Tuvaleti desen tuvalet değil. 30-40 yıllık bina yani o daire. Paranla rezil oluyorsun. Bilmiyorum ne yapacağım. Bakalım yarın 2 tane daha gezeceğim. Artık birinden birini tutacağım. Olmadı hanımı kandırırsam Belek ya da Kemer'de o fiyatlara 25-30 bin liralara çok güzel villalar var. Hanımı kandırabilirsek villaya da geçebiliriz. Bugünlük bu kadar. Eğer bir aksiyon olursa, bir şey tutarsak gene kayda girerim. Bakalım bu video da çok uzadı. İstanbul'da başladı, Antalya'dayız, denizdeyiz. İlk videonun hatırına bir şey demiyorum. Hadi bakalım bize rastgele. Aa, aldı mı lan? Aa, aldı.
Aldı aldı.
Vallahi aldı.
Canlı canlı göster bakayım ne
Hadi bakalım. Oo, büyük bir şey geliyor ha. Sanki aynasını gördüm. Ne o, balon mu?
balon. Yok, fare balığı.
Yok. Fare balığı.
Fare balığı.
Evet. Akdeniz'imizin güzelliklerinden onu da göstereyim. Getir bakalım Emre.
Kendisi tropik bir tür. Kızıldeniz'den ülkemize geldi. Yaklaşık bir 5-10 yıllık topraklarımızda mazisi var.
Gelinciye benziyor aslında, biliyor musun?
Yani bu yenecek boy. Diğerleri ufaktı da. Bunu istiyorsanız yiyebiliriz. Herkese yeni bir günden tekrar merhaba. Bugün 12 Haziran ve artık bu videonun sonuna geliyoruz. Biz dün evimizi tuttuk. Bu süreci size çekemedim. Çünkü çok stresli. Antalya'da ev tutmak gerçekten çok zor. Arıyorsun, her yer emlakçı, bütün evler emlakçıda. Arıyorsun, adam diyor verdik. Abi ilanı kaldır. Ya işte kaldırmadık. Brandadan arıyorsun, verdik. Brandayı niye kaldırmadın? Abi işimiz vardı. En az böyle 40-50 tane evi aradım. Hepsinden aynı cevabı aldım. Bu da ekstra bir insana yorgunluk yapıyor, stres yapıyor. Yaklaşık 8 gün... Neredeydi bizim ev ya?
Burası.
Orası mı? <laughs> Bak evi de karıştırdım. Yaklaşık 7 gün 8 gün gezdikten sonra artık evimizi tuttuk. Hadi evin içinde görüşmek üzere.
Neresi açılıyor?
Efendim?
Yukarıdaki.
Yok, yukarıdaki kilit yok. Takacak onu da. Geniş açıya da geçelim. Ve evimiz. Ve Antalya'da bulmanın en zor olduğu ayrı mutfak ve geniş mutfaklı. <laughs> Çıkış oradan değil. Ve sonunda Antalya'daki evimizi tuttuk. Yarın İstanbul'a dönüyoruz. Veya Cuma. İstanbul'a döneceğiz. Bayram var önümüzde. Bayramı halledip bayramdan sonraki hafta direkt eşyalarımızla birlikte buraya geliyoruz. Artık taşınma sürecinde devam ederiz. Ha bu arada geçen çıktığımız botu dün akşam saat 11'de sattık. Ve yerine yeni bir bot sipariş ettik. O bot da efsane. 3.30'dan 3.90'a çıktık. Motorumuzu da çok kral 20 beygir Mercury koyduk. Uçarak gideceğiz artık. Artık taşıma videosunda görüşmek üzere. Burası biraz gürültülü olmuş olabilir. Acemiliğimize verin. Kalın sağlıcakla.